Arkadaşlar merhaba. Biz e, doğadayız. Kamp kurmaya geldik gene. Harika bir yerdeyiz. Bahar gelmiş. Her yer nasıl güzel, nasıl güzel.
Yeşile bak ya, yeşile bak.
Gurbetçinin günlüğü arkadaşım. E, buralar sizin meralar. Sizin memleketinize yakın yerler. Sen de bir hasret gider.
Orta yok ha, orta yok. Geri var mı ya?
Çadırımızı kurmaya çalışıyorlar. Ee, biz daha arabadaki çadırı açmadık. Birazdan onu da açarız. Şimdi streçten evimiz yapılacak.
Buranın mı?
Öyle mi diyorsun sen şimdi?
O altın oluyor.
Bir de şuraya. Şuna bak.
Halim.
Ne dayı?
Nasıl yaparız şimdi? Nasıl ederiz?
Nasıl edersen öyle yapacağız abi.
Hayır ondan değil şimdi bak.
Ters ters ters.
Yapıştır.
Ha.
Yok yok bana fazla ver. Fazla ver.
Fazla ver.
Oldu mu? Çekiyorum. Ver ver. Oraya özenme fazla. Oraya özenme gerek yok. Aynen aynen. Bak hani.
Aç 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 aç.
Bir daha. Ver bana. Dur, dur, dur. Gel. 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 Erol nasıl? Efendim.
Hep diken var dayı, diken.
Çadır açıyorsun bakıyorum.
Şimdi alır gider dayı.
Bu kadar. Açtık mı? Sobamızı kurduk. Dışarısı sıcak ya, burası inanılmaz sıcak olmuş. Allah'ım, gündüz mümkün değil, oturulmaz. Streç naylonla çadır iskeletimiz vardı. Ee, onu koyduk. Etrafını streç naylonlarla çevirdiler. Gece soğuk olursa diye sobayı da kurduk. Dağ başı. Şöyle naylonlarla da sobanın ilişkisini de kestik. Yani temas etmiyor. Güzel. Ee, ağaca da zarar vermeyelim, bir yere zarar vermeyelim diye bu taraftan açtılar. İnşallah sorunsuzca geceyi geçireceğiz. Dışarıyı, doğayı seyrederek Allah'ım nasıl bir keyif olacak. Biz çadırımızı kurduk. Streçten evimizi de yaptık. Akşama sobamızı yakacağız. Şimdi biraz dinlenme zamanı. İlerleyen saatlerde gene görüşürüz. Doğa muhteşem.
Mustafa emmimin kankisiydi o ya. Mustafa emmimin kankisi.
Soğudu tabii. Hani dağ yüzü kurtlu olur derler ya, gerçekten soğudu hava. Ama bizim içeride sobamız yanıyor.
Uluyan, gırlayan, osuran ha. Ya bu.
Gayet de güzel, sıcacık oturuyoruz.
Yoruldu mu?
Çayımızı demledik. Çayımızı içeceğiz şimdi inşallah. Böyle.
Ha bu bak bunu var ya bak bu tenekeyi
Evet, bu da araç üstü çadırımız. O da hazır.
ne yapar biliyor musun abi?
Yani geceyi geçirmeye hazırız biz.
Salonda
Herhangi bir sıkıntımız yok şu anda. Bulunduğumuz yer çok güzel. Oldukça keyifli. Şöyle. Görüşürüz inşallah yarın sabah. Bu gecelik bizden bu kadar olsun.
Akşam oldu, soğuk başladı. Biz de şöyle ufaktan bir ateşimizi yaktık. Bugün kampta son günümüz. Üç günü bitirdik. Yarın nasip olursa yola çıkacağız. Bugün de böyle son gün bir ateşimizi yakalım, yakalım dedik.
Böyle çevrili bir şey görmedim.
Resmen dört yanımızı sardılar ya.
Evet.
Hepsi hep yerden nasıl çığırıştı, bağırı oluştular öyle.
Gördüm değil mi? Bak. Wow!
Allah'ım, buraya gelmezler değil mi?
Yok.
Ateş olunca gelmezler herhalde.
Ateşe ne alaka?
Kurtlar rahatsız oldular herhalde bizden. Hepsi hep yerden oluşuyorlar. Allah sonumuzu hayır etsin.
Tabii ya, Gizem kaçacak. Köpek. Bunlar büyük ihtimalle. Ha?
Fener nereden can?
Ne yapacaksın sen?
Ne yapacağım ben? Göremezsin işte. Ha? Mümkün değil ya.
Yaklaşsalar yaklaşmazlar ki buraya.
Yaklaşmaz ya.
Sevgi salak orada ya, o kadar manyak.
İyi de dört taraftan hepsi hep yerden uludular ya.
Dört.
Ve yakın bölgelerde.
En az bak benim duyduğum bak benim duyduğum en az altı tane ses var.
Yani sağa bakıyorum orada mı, sola bakıyorum, her taraftan ses geldi.
En az.
Aynen öyle.
Evet, ya resmen etrafımızı
Altı tane var.
En az.
kuşattılar ha. Ya birden hepsi birden başladı, birden hepsi birden aynı anda sustular ya.
Yer yerler. Birden ama ya.
Neydi o sesler ya? Aman ya Rabbim ya.
Hayır o değil de şey neydi le o, o türküler. Arkadaşlar valla dün akşam çok güzel bir gün, gün yaşadık. Ateş yaktık. Ateşin etrafında çay içerken ben böyle ömrümde o kadar doğayla baş başa olduğum halde bu kadar kurtların bir anda etraflarımızı sarıp ulurmalarına hayret ettim ya. Böyle
Ben de ilk defa gördüm. Yani duyarız böyle tek tük gelir kurt sesleri de böyle halka daire olmuşlar. Sanki hepsi hep bir yerden bir başladılar bağırmaya.
Acayip bir heyecanlı günü, gün, akşam geçirdik yani.
İlk defa bayağı heyecanlıydı.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ben böyle bir şey, ben böyle bir şey yaşamadım ya.
Vallahi.
Ama şimdi başkalarına anlatsan hiç kimse bunun böyle olduğunu inanmaz. Çünkü etrafımızı çember yapıp ulumaları, aynı anda ulumaları hayret bir şey yani. Ama güzeldi yani.
İşte biz e, üç gece dört gündüz kaldık. Bu macera da güzeldi. Doğa çok güzeldi. Baharın tam böyle harika zamanları. Bizim muhabbet bitti. Kamp olayımız bitti.
Yine kısa.
Nasipse bugün yola çıkıyoruz, gideceğiz. Görüşmek üzere diyelim.
Ama kısaydı be hayatım.
Yetti ya, böyle ufak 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 ufak. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Devam mutlu olun.
Doğayla kalın. Kapattım çadırlarımızı. Bugün de toplandık.